Türk olmana, benim düşmanım olmana rağmen seni seven Leon'um.
Ben de işgale geldiğiniz toprağın kızı Hilal'im. Abisini kurtarmak için göğsünüzde o kurşunu sıkan Hilal'im. Aynısını ablam için de yapacağımdan şüpheniz olmasın. Bir daha ablamla alay ederseniz, bir daha oyun oynarsanız...
Benim haberim yoktu. Hiçbir malumatım yok. Ben zaten onlara da istemediğimi söyledim. Ben de çok bedbahtım.
Bedbaht olmanız olanları değiştirmez. Üzgün olmanız ne sebeple burada olduğunuz hakikatini değiştirmez. Anlamıyor musunuz Teğmen? Sizden nefret ediyorum. Hürriyetimizi elimizden almaya geldiniz. Bunu asla unutmayın.